An İbn Abbas radıyallahu teala anhuma kâle kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme. İbn Abbas Efendimiz'den rivayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. <clears throat> Men zevvece ibnetehu vahideten ev vahideten min ehli mimmen yeşrabul hamra fekennema kâdâ ilen nâr. Bu hadis-i şerifi de İmam Zebidi, İthaf-ı İhya Ulumuddin Şer'i, Aleyl Müttaki Kenzül Mazza, onların ilk kaynakları hep Suyutiler, Cami-ü Sagirler, Cami-ül Kebirlerden alınıyor. Efendim, sahih kaynakları var. Her kim menzevvece evlendirirse ibnetehu kızını evvahidete minel yahut ailesinden birini, yani işte kız kardeşinidir, kuzeninidir, yeğeninidir, birçok ailelerde biliyorsunuz amcalar, babalar, veli konumunda olanlar evlenmelerde onay verirlerse o işler oluyor. Tabii şimdi biraz o eski örfler, adetler bozuldu yani. Şimdi herkes kendi buluyor, kendi gülüyor, sonra kendi ağlıyor. Ondan sonra efendim mutluyuz diye arabanın önüne yazıyor. Sonra birkaç ay sonra arkasına da boşanıyoruz yazıyor. Yani şu andaki durum bu ama tabii evvelce bir veli sahip, baba, amca, dayı gibi aile büyükleri, yani aile büyükleri çok müdahil olurlardı. Bunlar da ne yaparlardı? İşte adamın seçerlerdi. Hasebine, nesebine bakarlardı ve internetten bulduk, buluştuk. <laughs> Yani ondan sonra efendim kim kimi bıçaklayacak, kim kimi camdan atacak gökdelenin kaçıncı katından. Böyle yani. Memleketteki haberleri dinlerseniz durumu görürsünüz. Ne kadar İslam'dan uzaklaştık, o kadar belayı bulduk yani. Kim kızını veya ailesinden bir kadını, kızı evlendirirse kimle? Mimmen yeşrabul hamra, içki içen, şarap içen, uyuşturucu içen, rakı içen, bira içen, neyse işte kafayı aklı gideren şeylerden herhangi birini kullanan kişiye kız verirse fekennema sanki o kadeha o kızı sürüklemiş götürmüş olur ilennâr, cehennem ateşinin dibine kadar götürmüş olur diyor. İşte geçen derslerde de geçti. Ulema, fukaha ne buyuruyorlar? İçki içene kız veren onu zinaya vermiş olur. Zinaya veren de cehenneme vermiş olur. Niye zinaya verecek adam? Aklı başındayken, sarhoş değilken, gusüllü, abdestli oturdu buraya. Efendim aldım kabul ettim. Hoca sordu. Onlar cevap verdi. Dini nikahı kıyıldı. Ne var bunda şimdi? Bu adam Müslüman değil mi? Müslüman ara sıra iki tek atıyorsa yani ne var? Ya kardeşim öyle değil işte. O anda nikahı olmadı demiyoruz ki. İçki içenle yapılan akit sahih değildir diyen yok ki. Mesele ne? Çünkü bu içki içiyorsa, bunu adet haline getirdiyse ve ara sıra içiyorsa bu sarhoş oluyor. Sarhoş olduğu zaman da işte geliyorsun bütün evlere, sarhoş gelen evine bütün hanımını dövmeler, saldırmalar, bıçaklamaların birçoğunda efendim aklın yerinde olmaması. Ya diyorum sana zaten adam tam akıllıyken ne psikopatlıklar yapıyor. Bir de aklı yarıya veya tamamı gittiyse ne bekliyorsun?
Anasını keser ya. Kesiyor da zaten şu andaki durumlar öyle. İşte haplanıyor bilmem ne. Ne oluyor ondan sonra? Para ver bilmem ne. Anası vermezse, karısı vermezse çekiyor bıçağı, kesiyor, doğruyor. Konteynere koyuyor, çöpe atıyor. Ondan sonra betona gömüyor. Günlerce evde efendim bekletiyor cesetini. Bunu, bütün haberler bunları söylüyor. Bunlar nereden oluyor? Bunlar ilk serisindeki en önemli efendim müsebbip faktör diyorsunuz şimdi. İçkidir. İçki içenin aklı başında kalmıyor. O zaman ne oluyor? Zaten adam bıçağı çekip karıyı kesecek adam 3 talak vermez mi? 3'ten 9'a demiyor mu? Boşadım gitti, boş ol bilmem ne. Git babanın evine bitti, talak niyetine bilmem ne. Şimdi tamam da o zaman da ne oluyor? Nikah gitmiş oluyor. Nikah gittikten sonra yapılan ilişkiler ne oluyor? Kadın da diyor ki 40 senelik kocam. Adam da diyor ki 40 senelik karım. 3'ten 9'a mı dedik, 3'ten 5'e mi dedik? Zaten 3 lafı geçince bütün talaklar, bağlar gidiyor. Ondan sonra nikah gidiyor. Senin istersen 40 senelik karın olsun, istersen 8 çocuğunun babası olsun, anası olsun yani. O işlem ne oluyor? Birleşme, cima, cinsel münasebet zina alıyor işte. Onun için diyor ki içki içene kız veren zinaya vermiş olur. İşte çünkü neden? Ara sıra kafası gidiyor ya, ne zaman ne talak verir belli değil. Sonra onu bile unutur, onda haber olmaz. Peki bu muteber mi oluyor? Muteber oluyor ama aklı başında değil. Aklı başında değil de Alzheimer mı oldu? Ondan sonra Bakırköylük tımarhanelik mi oldu? Ne oldu yani? Bayıldı mı? Şok. Efendim narkoz mu yedi? Kendi eliyle iradesiyle içti yani. Kendi iradesiyle içip de kendini sarhoş ederse tabii mesul olur. İradesine içtiği için. Semavi bir sebeple değil ki yani. Allah'ın kaderi, kafasına bir odun geldi. Adam kafası gitti. Ondan sonra bir şeyler konuşuyor. Tamam, orada muteber olmuyor. Ama şimdi sen adam elinde seni içmek içmemekte kardeşim. O zaman talak veriyorsun, nikah gidiyor. Ondan sonra yaptığın muameleler, cinsi münasebetler ne oluyor? Zina oluyor. Çocuk da olsa veledi zina olacak. Onun için sen içki içene kız verilir mi? Ama biz düzgün adamken verdik, sonra içkiye başladı, bilmem o zaman mukayyet olacaksın. Kadın da bakacak yani, bu döndürmeye çalışacak, tevbeye davet edilecek, emri bil maruf, nehy anil münker. Ama böyle talak malak verdiyse bu benim 40 senelik kocam, boş ver, kimseye duyurmayalım. Böyle şey olur mu yani? Onun o lafına göre fetva soracaksın. Bu böyle söyledi bu. Sarhoş idi, ayık değildi ama böyle bir şeyler söyledi bana. Ne oldu benim durumum? Bunu soracaksın da karıştırmayalım. Neyi karıştırmıyorsun? Allah Teala karıştıracak bu işleri yani. Tabi baştan içki içtiği ara sıra da olsa içtiği bilinirse ona hiç verilmez. Çünkü bak hadis-i şerif ne buyuruyor? Onu diyor, kızını veya ailesinden bir kadını kızı içki içenle evlendiren onu ateşe götürür. Kendi eliyle cehenneme sevk etmiştir diyor. Kim ister bunu kızına yapsın, kızına, karısına böyle efendim kızına, kardeşine diyelim.
Ondan sonra kuzenine neyse yani. Senin sorumluluğunda sana sorulan bir aile büyüğü olarak danışılan bir ortamda sen nasıl bunu içki içiyor mu içmiyor mu araştırmadan veya içtiğini duyunca ama zengin ya, parası var, cipi de var, dairesi de var, villası var veyahut o şimdi o ara sıra içebilir ya, erkek adamdır bilmem. Böyle konuşulur mu ya işte o zaman dünya ahiretin harap olur.